Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü sürprizim İlke'ye parmak boyasıyla olacak. Bakalım görünce ne tepki verecek, çok merak ediyorum. İlke Uras babası. İlke Uras babası. Size bir sürprizim var.
Koş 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 koş.
Ah! Bak bakalım koltuğun üstünde ne var?
Gel babacığım gel.
Ah, ne anneciğim o? Aa, ne o?
Neler varmış burada? Hadi gel yere koyalım mı babacığım?
Hadi bakalım yere koyun. İlke Uras.
Hadi gel.
Onun içinde ne olduğunu biliyor musun anneciğim sen?
İstiyorum.
İstiyorsun. İçinde ne olduğunu biliyor musun?
Tamam.
Onu da seviyorum.
İlke Uras.
Anne bu
Tamam, fırçaları al. Boyarım.
Şimdi bu. Şimdi bu.
Ama o öyle olmayacak biliyor musun? Evet.
Baba atalım mı?
Gördün babacığım.
Atalım.
Hadi ne renkler var orada bir bakalım.
Açalım.
Ne renkler varmış?
Atalım atalım.
Hadi açalım tamam. Ne renkler varmış babası?
Hamur.
Hamur.
Boyalar varmış.
Boyalar ne renklermiş?
Bu hamur değil ki babacığım.
Hemen kapağını açalım.
Hemen açalım.
Açtık.
Kapağı.
Ne renk o anneciğim?
Bu ne renk oğlum?
Kırmızı açalım.
Kırmızı açalım. Bu ne renk oğlum?
Yeşil.
Bu ne renk oğlum?
Vadiyet.
Lacivert. Mavi olmasın? Bu ne renk?
Sarı.
Sarı. Bu ne renk?
Mor.
Mor. Bu ne renk oğlum?
Önce kırmızıyı başlayalım.
Tamam, kırmızıyla başlayalım.
Ama o kağıda boyanmayacak biliyor musun? Nereye boyanacak biliyor musun onunla? Onunla neresi?
Ellerini boyayalım mı?
Ellerini boyayacağız. Baskı yapacağız anneciğim kağıdın üstüne biliyor musun?
Hadi gel. Baba boyasın mı elleri?
Hadi bakalım ellerini babaya uzat. Böyle uzat. Aferin, aferin. Şimdi babası bir fırça daha var değil mi? Hı, İlke'nin yanında.
Evet. O fırçayı da bana verir misin babacığım? Öteki fırçayı bak yanında.
Allah'ım çok eğlenceli bir oyun getirdik oğlumuza. Birini babaya ver anneciğim. Şimdi uzat babaya elini.
Avucunu aç böyle.
Avucunu aç, aç anneciğim. Öyle değil anneciğim. Babası kendisi göstersin.
Bak peki bak.
Baba elini bak şimdi bak bak baba ne yapıyor anneciğim.
Elimizi boyayacağız böyle.
Aa, inanamıyorum.
Ben de boyayacağım.
Tamam, bir saniye.
Sen de boya, kendi elini boya.
Dökülmesin. Bak sonra ne yapacağız biliyor musun?
Elini boya anneciğim. Aferin anneciğim. Aferin. Dur dur dur, tamamını boyaman lazım.
Bak bak böyle yap.
Dur.
Böyle parmakları da boyuyorsun babacığım.
Bak bak baba yapıyor anneciğim bak.
Bak böyle yapacağız. Sonra bak bak. Bana bakar mısın? Babaya bakar mısın?
İlke bak baban elini koydu oraya.
Bak babacığım.
Tamam babası kaldır bakalım.
Bak ne güzel oldu, gördün mü?
Ah!
O kendisi yapıyor şu an. Çok ilgisini çekti.
Parmaklarını da boya babacığım. Evet, parmaklarını da boyuyorsun.
Her yerini boya anneciğim. İlke Uras beğendin mi anneciğim? Güzel mi?
Baş parmağını da boyar mısın babacığım? Baş parmağını da boyar mısın? Peki babası yardım etsin.
Yardım et babası.
Aferin oğluma. Hadi bastır. Bastır kağıdı.
Ay, öyle değil, hemen çekme.
Buraya, bir daha buraya.
Bastır.
Boş alana, boş alana, boş alana. Boş yere yap oğlum. Aferin sana.
Aferin anneciğim. Hadi şimdi öbür elini boyasın baban. Dışını değil anneciğim, dışını değil, içini. Anneciğim. İlke Uras komple kendini boyuyor. <laughs> Tamam, o kadar yukarılara çıkma ama. Hadi şimdi çoraplarını çıkar, ayaklarını da boya. Ama ayaklarını başka renge boya. Baba yani üstünü boyamaz. Üstünü boyama aşkım. Çıkar çoraplarını. Çıkar, çek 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 çek. Baba yardım etsin baba.
Baba mavi de yaptı bak.
Bak baba mavi yaptı, gördün mü anneciğim? Harika oldu ya. Babası çorapları çıkarmasına yardım eder misin?
Tut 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 tut. Geldi, geldi.
Aferin. Dur dur dur.
Ayda.
Altlarını boyuyoruz, altlarını.
Bunu da çıkartalım.
Anneciğim altını boyuyoruz. Altını anneciğim, altını.
Baba mavi yapsın bunu, olur mu?
Hadi bakalım baba onu mavi yapsın.
Sonra da ayağını kağıda basacaksın, tamam mı?
<laughs>
Gıdıklandı.
Çok
Soğuk mu?
Soğuk mu? İlke Uras. Güzel mi anneciğim?
<laughs> Ne oldu ki oğlum?
<laughs> Hadi babası benim elimi de boya, ben de basayım.
Anneyi de mavi mi boyayalım?
Beni önce yüzümü çıkartır mısın? Beni sarı boya ya da turuncu boya. İlke Uras boya anneciğim ayağını. Boya anneciğim.
sen bunu.
Ben mi boyayayım? Tamam. Tamam tamam, yardım edeyim sana o zaman ben.
O zaman ben senin yüzünü boyarım.
<laughs>
Yüzünü boyarım. Burayı da boyarım.
Hadi ellerini bas oraya. Şimdi bu tarafına bas, bu tarafına. Bas buraya. Bakayım. Aferin, ama boyalar bitmiş. Baba biraz daha boya sürsün. Evet babası bana da sür bakalım. Evet babası benim elimi boyuyor arkadaşlar, bakın.
İlk annenin elini boyamak ister misin?
Hadi gel sen de boya benim elimi. Renk renk yapın.
Öyle mi resim yapacaksın anneciğim?
Kaldım bu.
Öyle kaydı anneciğim. Ama bu sulu boya değil ki anneciğim. Bunu böyle resim yapamayız. Babası?
Evet.
Devam. Boya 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 boya.
Aa, annenin eli de boyandı oğlum.
Gördün mü anneciğim?
Bak şimdi anneye bak nasıl baskı yapmış.
Bak şimdi bak anne ne yapıyor?
Bak anneye bak. Anneye bakar mısın?
İşte benim elim. Haydi bakalım. Şimdi.
Ta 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 ta.
İşte benim avcımın izi. Hadi bakalım şimdi yeşil boyayın. Var mı başka boyamak istediğiniz bir renk?
Yeşil yapalım babacığım.
İlke Uras her yerini boyadın anneciğim. <laughs> Aferin benim oğluşuma ya. Ne kadar güzel boyuyorsun anneciğim. İlke Uras bana ev yapar mısın?
Hayır.
Yapmaz mısın?
Ben yapayım mı?
Peki. Bak baba bana ev yapıyor.
Sana da yapıyorum.
Bana ne yapıyorsun? Üçgen. Teşekkür ederim anneciğim.
Yaptım.
Bak baba bana ev yaptı. Teşekkür ederim babası.
Şimdi sana zaten.
Sen bana ne yapacaksın?
Ne?
Ne yapmak istersin bana anneciğim? Babası da İlke'nin yüzünü boyuyor. Boyuk. <laughs> Sen de babanın yüzünü boya. Ben de babanın yüzünü boya o zaman.
Aa, yüzümü boyayacaktım.
Yüzünü boya. Hadi anneciğim babanın yüzünü boya. Aferin sana ya. Aferin ya. Çok eğlenceli bir oyun değil mi anneciğim? <laughs> Sakin ol birazcık. Sakin ol anneciğim. İlke Uras sen ne yapıyorsun peki?
Savaştırdım.
Ne sürdün? Aferin anneciğim. Aferin. Renklerimi karıştırıyorsun sen bebeğim.
Şimdi ben ne yapacağım?
Aferin. Evet arkadaşlar görüyorsunuz İlke Uras renkleri karıştırıyor birbirine. Mavi ile kırmızıyı birbirine karıştırıyor. Yeni bir kağıt daha geldi. Şunu alalım. Al bakalım anneciğim. Hadi şimdi bana birazcık resim yapar mısın?
Şimdi şöyle yapayım.
Efendim?
Oraları boyama istiyorsan kağıdı boyar mısın babacığım? Bak boş kağıt geldi önüne.
<laughs> Evet anneciğim, bana hoşça kal demek ister misin?
Hoşça kal.
Ama bana bak. Bana bakar mısın?
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Bay bay ya. Bay bay.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir daha.